Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, böyle bir tane yaptığım şeyi göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Video çekmeye çalışıyoruz ama ondan sonra olmuyor falan arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben e, neydi? Sadece bir kafa falan yaptım. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dosyanın içinde oyunumu saklıyorum arkadaşlar. Siz de böyle bir oyun yapabilirsiniz. Hemen açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boşalttım. Hepsini sıraya koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada dudaklar var. üç tane farklı dudak seçeneğimiz var. Az sonra size bunları göstereceğim. Burada gözlerimiz var. Şu an kaç tane göz rengi olduğunu unuttum. Arkadaşlar burada e, toka, neydi? Saça takılan şeylerimiz var. Arkadaşlar taç ve şurada da bir çiçek var. Açılıp kapanabilen üç boyutlu. Arkadaşlar burada da iki tane tokamız var. Burada iki tane çeşit küpemiz var arkadaşlar. Bir de şurada alamıyorum ama tekli bir küpemiz var. Tekin, diğer tekini kaybettik ama biz de tekli olarak kullanabiliyoruz. Burada da saçlarımız var. Çok güzel yine. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ilk önce size anlatayım bunu. Ben e, girl kız diye falan şey yaptım. Hayallerindeki kız yap falan. Siz burada çiçek böcek falan ekleyebilirsiniz yanlarına. Arkadaşlar burada neydi? Bunu unutmayın. Gözlerin rengi, e, dudağın rengi falan şuradaki renklerle aynı olmaması lazım arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Mesela bu dudak galaksi gibi oldu biraz. Böyle bir tane şey yaptım arkadaşlar. Yüz. Yuvarlak çizdim. Gözleri falan da yaptım. Onların nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur. Dudak falan. Böyle oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi e, bunları falan bir gösterelim. Şimdi hangisinden başlayalım? Hmm, acaba hangisinden başlasak? Dudak. Evet. Üç tane farklı dudak seçeneğimiz var. Mor, kırmızı ve pembe olmak üzere. Arkadaşlar. Şöyle.
Ben bunları sıraya bir koyayım hepsini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini gördüğünüz gibi sıraya koydum. üç boyut demiştim arkadaşlar şu çiçeğe. Arkadaşlar bunu e, derste yaparken falan e, artmıştı arkadaşlar. Onda kullandım. Bir de e, tam dört tane göz rengimiz var. Yeşil, mavi, e, şey gri ve kahverengi olmak üzere. Hep olmak üzere diyorum ama böyle turuncu çiçeğimiz ve rengarenk tacımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da iki tane tokamız var. Bur- burada arkadaşlar böyle e, kıvırcık falan bir saçımız var. Ve böyle at kuyruğu sarı bir saçımız. Bu da turuncu. Arkadaşlar burada da küpemiz var böyle büyük. Böyle iki tane de e, zeytine benzeyen küpemiz ve böyle tekli bir küpemiz var arkadaşlar. Bununla ben kuzenim e, neydi arkadaşlar? E, neydi? Ömer'i oyalayabiliyorum. Çok da seviyor bu oyunu oynamayı. Her zaman neydi babaanneme falan getirdiğimizde oynamaya doyamıyor. Kardeşi Emin de arkadaşlar. O halde mesela yapalım. Bir saç. Neredeymiş? Bu arada arkadaşlar şu göz renklerinin yerlerini falan değiştirerek de yapabiliyoruz tabii ki. İstediğimiz gibi böyle. Ben ama şimdilik bunlardan yapacağım. Dudağı da ım, pembiş olsun. Bazen uymayabiliyor arkadaşlar. Küpe olsun mu? Olsun o da. Hmm, sarı olsun yani. Boş verin. Böyle. Evet, şu altın küpelerimizi de taktık mı? Oluyor. Arkadaşlar. Aa, taç falan yapmayı unuttuk. Şunlardan da arkadaşlar ben tacı seçeceğim. Şöyle. Taç birazcık sarı sarı olduğu için ikisi de arkadaşlar. Bir de şu renkli tokayı şu tokanın üzerine koydum ve tada! Böyle. Em- Emir'im şu saçı kullanmayı daha çok seviyor ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir e, oyun yaptım ben arkadaşlar. Siz de böyle e, bir oyun yapabilirsiniz arkadaşlar.
Umarım yardımcı olmuştur. Umarım ilham almışsınızdır benden, benden arkadaşlar. Ama şunu sakın unutmayın ki abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.